Fiil tabanlarının zaman ve kişi ekleri almış şekillerine çekimli fiiller diyoruz. Bir çekimli fiil, bağımsız bir yargı bildiren cümlenin yüklemini oluşturur. Çekimli bir fiil zaman ve kişi eki aldığında taşıdığı kavramlara yeni iki kavram yüklenmiş olur. Bunlara ek olarak çekimli fiillerde kişiye bağlı sayı kavramı bulunur. Çekimli fiillere eklenen başka bir kavram da tarzdır. Fiiller bu kavramı birleşik çekimlerde kazanırlar. Bunlar da anlatma, söylenti ve şart kavramlarıdır. Bu konularla bağlantılı olarak kullanılacak anahtar kavramlar kılış, oluş ve durum, başlangıç, süre içinde gerçekleşme, bitiş, zaman ve kişi, görünüş ve çatı, bildirme, anlatma, söylenti ve şarttır. Bu programı izledikten sonra Osmanlı Türkçesindeki çekimli fiil şekilleri nelerdir? Çekimli fiillerde zaman ve kişi eklerinin Osmanlı Türkçesindeki farklı biçimleriyle gelişme aşamaları nelerdir sorularına cevap bulabileceksiniz.
Programa çekimli fiillerin tanımını yaparak başladık. Buna göre fiil tabanlarının zaman ve kişi ekleri almış şekillerine çekimli fiiller deniyordu. Söz içinde bir yargıyı tamamladığı için bu durumdaki fiil bitmiş fiil adını alır. Bir fiilin basit bildirme çekiminde eklerin geliş sırasına bakalım şimdi de. Bu sıralamada ilk gelen zaman ekleridir. Ardından kişi ekleri ve sayı ekleri gelir. Birleşik çekimlerde ise sıra bugün genel olarak zaman, tarz, kişi, sayı biçimindedir. Ancak Osmanlı Türkçesinde bazı kiplerde zaman ve tarz eklerinin farklı sıralanış durumları da bulunmaktadır. Sevdimdi, sevdiydim, sevdiysem, sevdimse örneklerinde olduğu gibi. Ayrıca üçüncü kişi çoğullarında da sıra değişebilmekte, yani çoğul ekiler tarz ekiyle yer değiştirebilmektedir. Bakarmışlar, bakarlarmış örnekleri çoğul ekinin tarz ekiyle nasıl yer değiştirdiğine örnektir. Her kılış ve oluş bir zaman içinde gerçekleşir. Buna fiilin zamanı diyoruz. Çekimli bir fiilde tabandan sonraki ek bir kılış ve oluşun hangi zaman parçasında gerçekleştiğini anlatır. Bu yüzden bu eki de zaman eki olarak adlandırırız. Ancak çekimli bir fiilde zaman kavramı oldukça esnektir. Dilin gelişme süreci içinde fiil zamanlarının hem sınırı hem de anlatımı gelişme yoluyla çeşitlendiği gibi değişmeye de uğrayabilir. Dolayısıyla çekimli bir fiilin zamanı kesin sınırlarla ayrılmış belirli zaman dilimleri içine sokulamaz. Çekimli fiillerde kişi konusuna gelince.
Bitmiş bir fiil, kılış ve oluşun bir zaman içinde gerçekleşmiş olması yanında mantık bakımından da bir kimse tarafından gerçekleştirilmiş olan fiildir. İşte bu işleyişteki ekler kişi ekleridir. Kişi ekleri zamirlerde olduğu gibi söyleyen konuşan, söylenen dinleyen ve sözü geçen olmak üzere birinci, ikinci ve üçüncü kişileri bildirir. Fiil çekimlerinde birinci ve ikinci kişi ekleri her zaman eklidir. Üçüncü kişi ise çoğu zaman eksizdir. Bu konuyla ilgili o yaptı, Ali ödeyecekmiş, içim yanıyor, kedi tırmalamış, akşam oldu örnekleri verilebilir. Osmanlı Türkçesinde kişi eklerini yüzyıllara göre değişen şekilleriyle iki bölüğe ayrılmış olarak görüyoruz. Bunlardan ilki zamirlerden gelen kişi ekleri, diğeri ise iyelik eklerinden gelen kişi ekleridir. Zamirlerden gelen kişi ekleri üzerine açıklamalarla programı sürdürelim. Zamirlerden gelen kişi eklerinin ilki i fiilinin geniş ve dolaylı geçmiş zamanlarında kullanılan kişi ekleridir. Güzel em, güzel im, güzelmiş em, güzelmiş im örnekleri verilebilir. İkinci ise diğer fiillerin geçmiş zaman, şart ve emir dışındaki yani geniş zaman, şimdiki zaman, gelecek zaman, dolaylı geçmiş zaman, istek ve gereklik çekimlerinde kullanılır. Görürem, görürün, görürüm, bakayürüm, göreyorum, görecek im, görmüş em, göreyim de bu konudaki örneklerdir. Osmanlı Türkçesindeki kişi eklerinden ilkinin zamirlerden gelen kişi ekleri olduğunu söylemiştik. İkincisi ise iyelik eklerinden gelen kişi ekleriydi. İyelik eklerinden gelen kişi eklerinden biri isim fiilinin geçmiş ve şart çekiminde kullanılanlardır. Güzel idim, güzeldim, güzel isem, güzelsem örneklerinde olduğu gibi. İkincisi ise diğer fiillerin geçmiş zaman ve şart çekimlerinde kullanılan kişi ekleridir. Aldım, sevdim, alsam, sevsem örnekleri verilebilir. İsimleri fiilleştirdiği için isim fiili, fiillerin bütün birleşik çekimlerinde yardımcı fiil olarak yer aldığı için ana yardımcı fiil ya da cevher fiil de denilen i fiilinin belirli bir anlamı yoktur. Bir durum fiili olarak bir durumda bulunuşu anlatır. Kökü erimiş, ekler halinde kalmış olmakla birlikte bugün bile gerek yazıda gerekse konuşmada idi, imiş, ise biçimlerinde varlığını gösterir. Osmanlı Türkçesinde bu ekleşmemiş biçimlerle kullanılır. Ancak ıdı, ımış gibi yarı ekleşmiş biçimlerin kullanımı daha yaygındır. Bu fiilin dört kipi vardır. Hepsi bildirme tarzında olan bu kipler şunlardır. Geniş zaman, geçmiş zaman, dolaylı geçmiş zaman, şart.
Demek ki isim fiilinin dört kipi var. Bunlardan biri geniş zaman, biri de dolaylı geçmiş zaman. Geniş zaman ve dolaylı geçmiş zaman çekimlerinin birinci ve ikinci kişilerinde zamirlerden gelen kişi ekleri kullanılır. Üçüncü kişilerde ise dur fiilinin geniş zaman ekli gövdesi dururun ekleşen biçimi kullanılır. Dolaylı geçmiş çekiminin üçüncü kişi tekil ve çoğullarında Osmanlı Türkçesinde de ek her zaman kullanılmaz. İmiş, imiştür, imiştir, imişler, imişlerdir, imişlerdir örneklerinde olduğu gibi. Gelelim isim fiilinin diğer iki kipine. Bunların da geçmiş zaman ve şart kipi olduğunu az önce değinmiştik. Geçmiş zaman ve şart çekiminde kullanılan kişi ekleri idim, isen örneklerinde görüldüğü gibi iyelik eklerinden gelir. Osmanlı Türkçesinde gerek isimlerle olan dört basit çekimde, gerekse fiillerle birlikte birleşik çekimlerde kullanıldığında i'nin önceki dönemde görülen düşme eğiliminin, böylece de çekimin ekleşme durumunun sürmekte olduğu görülür. Bununla birlikte bu eğilimin yönü ve derecesi vezne bağlı kullanım gereklerinden ötürü manzum metinlerden izlenemez. Harekeli mensur metinlerle çeviri yazılı metin verileri değerlendirildiğinde ise hem yazı dilinde hem de konuşma dilinde ekleşme yönündeki eğilimin dönem boyunca giderek yaygınlaştığı görülür. Ancak ekleşmemiş, yarı ekleşmiş ve tam ekleşmiş biçimler bir arada kullanılır. Bu konuda hasta imiş, hastaymış, hastaymış, görür idi, görür idi, görürdü, bakıser imiş, bakıser imiş, bakısermiş, gelse idi, gelseydi, gelseydi, gelecek imiş, geleceğimiş, gelecekmiş örnekleri verilebilir. Şimdi vereceğimiz bazı örnek çekimlerle programımızı tamamlayalım. Böylece Osmanlı Türkçesi döneminde kullanılmış kip eklerini ve çekimlerdeki kimi farklılıkları da görmüş olacaksınız. Aslında basit ya da belirsiz şimdiki zaman kipi sayılan geniş zamanla başlayalım. Türkçe'de eskiden beri geçmiş, şimdiki ve gelecek zamanı içine alan kaplayıcı bir zaman anlatımına sahip geniş zaman kullanışa göre gereklilikte anlatmaktadır. Atarım, atarsın, atar, atarız, atarsınız, atarlar şeklinde bir çekim örneği verilebilir. Sürmekte olan bir kılış ve oluşun zamanını bildiren sürekli şimdiki zaman kipine gelince, on altıncı yüzyıl içinde süre içinde gerçekleşme bildiren bir fiil olan yürü, yürü, tasvir fiilinden gelişir. Yürü, yür, yürür, yür.
Ancak kalın ve ince sıradan tabanlara ve tek şekilli olarak yalnızca yür gelir. Seve yür, baka yür, söyle yür, oku yür gibi örnekler verilebilir. Ayrıca ekleşen bu çekimli fiilin süreklilik anlamı bir tasvir fiili olarak kullanılışı da devam etmektedir. Geli yürüyür, geli yürür örneğinde olduğu gibi. Dil bilimci Meninski'nin bu son biçimlerin okumuş kimseler tarafından ve daha çok metinlerde kullanıldığını söylediğinde burada belirtelim. Örneklerde de görüldüğü gibi iki fiili bağlayan zarf fiil bu yüzyıllarda A, E, I, I olarak gelebilmektedir. Bununla birlikte daha çok ar, er geniş zaman ekini alan fiillerde A ve E, ur, ür ekini alanlarda ise I ve I gelmekte olduğu görülür. Bakar, bakayür, gelür, geliyür gibi örnekler verilebilir. Ekleşmede geçiş aşamasını gösteren biçimler ise bu yüzyılda artık kullanılmamaktadır. Gelecek zamanla ilgili anlatımlarla programı sürdürelim. Osmanlı Türkçesinde gelecek zaman anlatımı için daha sonra istek kipi eki olan A E ile iser önceki dönemin gelecek zaman ekleridir. Ancak bunlar on altıncı yüzyıl boyunca ve on yedinci yüzyıl içinde de giderek azalan ölçüde gelecek zaman anlatımlı ekler olarak kullanılırlar. Acak, ecek daha sonra ortaya çıkmış bir ektir. Ayrıca geniş zaman ve şimdiki zaman kipleriyle S, gerek biçiminin de gelecek zaman anlattığını eklemeliyiz. Emir tekil ve çoğul çekimli biçimleri sayılan seveyim ve sevelim de aslında gelecek zaman anlatır. Kesin gereklilik ise bir kılış ve oluşun gerçekleşmesinin kesin olarak gerekliliğini, daha doğrusu kişinin bir kılış ve oluşu gerçekleştirmek zorunda olduğunu anlatır. Atmalıyım, atmalısın, atmalı, atmalısınız, atmalıdırlar çekimi kesin gereklilik için uygun bir örnektir. Salt gereklilik, yakın ya da uzak gelecekte gerçekleşmesi dilenen ya da beklenen bir eylemin aslında gerekliliğini öne çıkarıp vurgular. Bu yüzden gelecek zaman kiplerinden sayılır. Niyete bağlı bir gereklilik, bir kılış ve oluşun gerçekleştirilmesine karar verme gerekliliğini anlatır. İstek kipi ise şöyledir. Atayım, atasın, ata ya da atsın, atalım, atasınız, atalar ya da atsınlar şeklinde çekilir. Bu kipin on altıncı ve on yedinci yüzyıllarda bulay ki ve nola ki katkısıyla anlatımı pekiştirilmiş bir şekilde kullanılmıştır. Emir kipine gelince at, atsın, atalım, atın ya da atınız, atsınlar ve atalar emir kipi çekimine örnek verilebilir.
Programa Osmanlı Türkçesindeki çekimli fiil şekillerini tanıtarak başladık. Buna göre fiil tabanlarının zaman ve kişi ekleri almış şekillerine çekimli fiil deniyordu. Bir çekimli fiil, bağımsız bir yargı bildiren cümlenin yüklemini oluşturuyordu. Ardından çekimli fiillerde zaman ve kişi eklerinin Osmanlı Türkçesindeki farklı biçimleriyle gelişme aşamalarını açıklamaya çalıştık. Osmanlı Türkçesindeki kişi eklerinin yüzyıllara göre değişen şekilleriyle iki bölüğe ayrıldığını değindik. Bunlardan biri zamirlerden gelen kişi ekleri iken diğeri iyelik eklerinden gelen kişi ekleriydi. İsim fiili ve çekimiyle ilgili açıklamalarla programı sürdürdük. Son olarak farklı zamanlardan verdiğimiz örnek çekimlerle programı tamamladık. Konuyla ilgili daha ayrıntılı bilgi Osmanlı Türkçesine Giriş iki ders kitabının beşinci ünitesinde yer almaktadır.